Hem doğal olsun hem de bütçeye uysun diye tüketiciler bu dönemde evlerinde konserve yapar, kışı geçirirdi. Ancak fiyatları o kadar yüksek ki ev konservesi için kilolarca ürün almak mümkün değil. Haftayı hatta günü kurtarabilecek kadar sebze meyve alışverişi yapılabiliyor.
Çok pahalı. Bir emekli insana bunlar çok pahalı. Fasulye on liradan aşağı yok. Nasıl koyacağım onu ben buzluğa?
Konservelik yapamayız. Gücümüz yok, emekliyiz. Nasıl alacağız ki?
Bak, üç tane alırsan beş liradır. Her şey ateş pahası. Yemin ederim her sene elli şişe konserve yapırdım. Bu sene bir tane de yapmamışım. Niye? Çünkü bir kişi çalışır. Geçinemiyorsun. Pahalılık baş alıp gidiyor yani.
Fasulye, domates, kırmızı biber, patlıcan. Kış için konserve yapma zamanı ancak pazarda sebze meyve fiyatları cep yakıyor.
Bu sene pahalı mesela domates. elli kilo alanlar oluyordu. Şu anda beş kilo bile zor alıyorlar. Ben burada iki ton, üç ton fasulye satardım. yüz kasa domates satardım ama şu anda yirmi tane, otuz tane zor satıyoruz.
Alamam. Alamam. E şimdi bütün paralarımı fasulyeye veremem. Domates almam lazım, salatalık almam lazım. Para kalmıyor maalesef. Şimdilik geçinebileceğimiz şeyler öncelikle. Hani haftalığımızı nasıl geçindiririz? Önceliğimiz odur.
Kışlık hazırlıkları başladı. Tam da konserve zamanı ancak evlerde konserve yapılamıyor. Çünkü sebze fiyatları bir hayli yüksek. Pazara kısıtlı bütçeyle gelenler konservelik değil sadece temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyor.
Konservelik alamadık maalesef, alamadık. Neden? Geçen sene de yapamadık. Yani e, oldukça alıyoruz artık, yapacak bir şey yok.
Olduğu gibi duruyor. Bir şey sattığımız yok. Pahalı herhalde, millet konserve yapamıyor. üç lira kilosu. Nasıl yapsın?
Domates iki buçuk lira, kışın buzluğa konularak tüketilen fasulyenin ise yedi buçuk. Biber ve patlıcanın kilosuysa beş lira. Konservelik sebzeler tezgahta duruyor. Geçen senenin iki katı etiketleri gören vazgeçiyor. Geçen sene yapmış mıydınız konserve?
Yapmıştım. O zaman bir buçuğa falan bulmuştum şey domates. Ama bu sene yok, imkansız.
yüz liram vardı. yüz lirayla geldim. Oo, onları almaya kalksan çok. Onları alamayız.
Sadece sebzelerde değil, mevsim meyvelerinde de durum aynı. Yüksek fiyatıyla incir de bugünlerde sadece bakılıp geçilen meyvelerden. Tüketicinin canı çekiyor ama parası yetmiyor.
İncir çok pahalı bu sene. Çok pahalı. İncir alınmıyor yani, yanına yaklaşılmıyor. İncir.
Alacak mısınız?
Bakıyorum. <laughs> Canım çekiyor, bakıyorum.
Tezgahtaki meyvelerin fiyatları da oldukça yüksek. Örneğin şeftali ve üzümün kilosu on lira, mevsim meyvesi incirin kilosu ise yirmi lira.
Erik altı lira, mandalina beş lira, elma beş lira, şeftali on lira. İncirin şu anda siyah zaman ama e, biraz yüksek fiyat. yirmi lira. O biraz pahalı.
Bir meyve şuraya baksana on lira. Allah yardımcımız olsun.